Yılmaz Onay, yirmi Nisan bin dokuz yüz otuz yedi'de Gaziantep Üçkubbe'de bir ilkokul öğretmeninin oğlu olarak dünyaya gelir. Tiyatroya olan ilgisi lise yıllarında başlar. Liseyi bitirdikten sonra tiyatro eğitimi almak istemesine karşın öğretmenlerinin yönlendirmesiyle İTÜ'nün sınavlarına girer. Sınavı kazanınca Ankara'dan İstanbul'a taşınır. İTÜ'de bir yandan mühendislik eğitimi alırken bir yandan da İTÜ Sanat Kulübü'nde tiyatro çalışmalarına başlar. Sanat Kulübü'ndeki arkadaşları Atilla Alpöge, Ergun Köknar, Mehmet Akan, Tuncer Necmioğlu gibi isimlerdir. Sonra genç oyunculara katılır. Genç oyuncuların ilk oyununda Boccaccio'nun eseri olan bir oyunda rol alır. Okulu bitirememe tehlikesi yüzünden topluluktan ayrılmak zorunda kalır. İTÜ'yü bitirdikten sonra Ankara'ya geri döner. Bayındırlık Bakanlığı'nda yapı ve imar işlerinde mühendis olarak çalışmaya başlar. Bir yandan da Ankara deneme sahnesinde tiyatro çalışmalarını sürdürür.
Deneme sahnesi, e, tabii ben katılmadan önceki tarihine bakarsak bin dokuz yüz elli yedide kurulmuş e, Tiyatro Sevenler Gençlik Cemiyeti, Cemiyeti adı altında ve Ankara'da o zaman bin dokuz yüz elli yedi senesinde daha özel tiyatro yok. Sadece devlet tiyatrosu var. E, bildiğim kadarıyla tabii. E, ve amatör topluluklar belki var belki yok. Bu o zaman kurulmuş bir amatör topluluk.
Yılmaz Onay, rejisörlüğünü Münip Senyücel'in yaptığı Kamunun Yanlışlık oyununda son kez oyuncu olarak sahneye çıkar. Deneme sahnesi döneminde Sermet Çağan'ın Öyle Bir Oyun adlı radyo oyununu Savaş Oyunu adıyla sahneye uyarlar ve yönetir. İstanbul Uluslararası Gençlik Tiyatroları Festivali'nde ikincilik ödülünü kazanır. Maeterlinck'in Körler oyununu bin dokuz yüz altmış dört yılında sahneler. bin dokuz yüz altmış beş yılında ise Yaşar Kemal'in Yer Demir Gök Bakır romanından yapılan Uzundere uyarlamasıyla Nancy Uluslararası Tiyatro Festivali'nde Brezilya topluluğuyla beraber büyük ödülü kazanır.
Yaşar Kemal'in Yerdemir Gökbakır oyunundan Nihat Asyalı'nın yaptığı oyunlaştırma bizim deneme sahnesi olarak Uzundere oyunuyla biz e, büyük ödülü paylaştık Brezilya'yla. Hatta o da ilginçtir. Bizim Uzundere oyununu jürinin sol kanadı savundu. Brezilya'nın oyunu jürinin sağ kanadı, dinci kanadı savundu ve çok uzun sürdü tartışma. Sonunda paylaştırıldı büyük ödül.
Tiyatro çalışmalarının yanında çeşitli dergi ve gazetelerdeki eleştiri yazıları yayınlanmaya başlar.
Ardından on iki Mart dönemi gelir. Yılmaz Onay da on iki Mart dönemi uygulamalarından payını düşeni alır. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda sahneye koyduğu Hitler rejiminin korku ve sefaleti oyunu beşinci oynanışında yasaklanır. Buna rağmen oyun Ankara Sanatsevenler Kulübü'nden yılın rejisi ödülünü alır. Yılmaz Onay bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çağdaş Sahne'nin kurucuları arasına katılır.
Çağdaş sahnede ilk oyun Pir Sultan Abdal, e, efendim ondan sonra Yusuf ile Menopis, Nazım Hikmet'in, sonra sevgili Başar Sabuncu'nun e, Brecht'in e, Bay Puntila ile Uşağı Matti oyununu Adana'da geçer gibi uyarlayıp e, işçi babası Ömer Ağa ile Küçük Hanım'ın şoförü Recep e, şeklinde oynamamız, Gerhart Hauptmann'ın Dokumacılar, İsyan, işte Fabrika e, gibi oyunlar e, Çağdaş Sahne'nin repertuarıydı.
Maddi problemler ve fikir ayrışmaları yüzünden çağdaş sahneden ayrılmak zorunda kalınca İşçi Kültür Derneği'ndeki çalışmalarına ağırlık verir.
Türkiye İşçi Partili arkadaşların e, bulunduğu bir e, dernekti bu. Yılmaz Onay'ı ben orada iş başında, iş içerisinde tanıdım. Çok çalışkan, e, yürekli, yaratıcı, kavuşturucu bir kimlikle e, İşçi Kültür Günleri. Ondan sonra e, Türkiye İşçi Partisi'nin e, yayın organı vardı. Her hafta çıkar Yürüyüş Dergisi. Ben Yürüyüş Dergisi'nin yazı kurulundaydım. E, ve e, Türkiye'de yürüyüşü yazardım her hafta. Eh, Yılmaz Onay'ın da e, dergide yazıları çıkardı. Hem işçi kültürden hem de yürüyüşteki o yazılarıyla bir dolu dolu beş yıl.
Sosyalist profesyonel sanatçılarla işçi sınıfından gelen amatörlerin işbirliğine dayanan bir yapıyı hayata geçirerek işçiler için işçiler tarafından yapılan alternatif bir sanat şeklini oluşturmaya çalışırlar.
İşçi Kültür Derneği'nin içinde birlikte olduk. O İşçi Kültür Derneği'nin başkanıydı. Ee, beni de yönetim kuruluna aldılar. Ee, İşçi Kültür Derneği'nin içinde amatör olarak minik minik e, birçoğunu Yılmaz Onay'ın yazdığı e, skeçler oynadık. E, bunu e, gecelerde, e, siyasi toplantılarda filan da yaptık.
Sendikalarla e, ilişki içinde, Çağdaş Metal İş'e başlayarak sendikalarla ilişki içinde seyircimizin yüzde elli altmışını örgütlü işçi seyirci haline getirebildik. Oyunları da ona göre seçebiliyorsunuz ve bayağı profesyonel olarak, düzeyli profesyonel tiyatro olarak bunu yürütebiliyorsunuz ama işte o da şeye kadar geldi.
on iki Eylül'e kadar.
Ve bin dokuz yüz seksen on iki Eylül askeri darbesi olur. Yılmaz Onay, on iki Eylül döneminin kendisinde bıraktığı izleri Hücre İnsanı adlı oyununda sahneler.
Bir gün Yılmaz Onay duydum ki e, işten evine giderken Adakale Sokak'mış, şuralarda bir e, Ankara'da bilirler, e, bilinir. E, saat on yedi civarında böyle Yılmaz Onay'ı bindirip bir taksiye götürmüşler. Bunu e, duyunca gözünde bağlamışlar. Yani öyle e, duyduk. O gece hiç unutmuyorum. Evine, evinde eşi sevgili Yurdanur, artık oraya buraya telefonlar, anlaşıldı ki Yılmaz Onay işkencehanedeymiş.
Şimdi hücre insanı e, özünde e, bireyden yola çıkarak, yani zorla gözleri bağlanan, sorgulanan e, insanlara insanlar varken bir de toplumun kendi isteğiyle kendi gözlerini bağlaması ve kendi kendini sorgulamadan yaşamasını e, yüzleştiren bir oyundu bu. E, Yılmaz Onay dönemi, döneminde e, zaman zaman da gözaltına alınmış, e, zaman zaman sorgulardan da geçmiş. O dönemlerde hep bunu düşünmüş. Yani ben burada sorgulanıyorum, ediyorum ama toplum kendi gözlerini kendi isteğiyle bağlayarak hiçbir şey sorgulamama e, yönünde. E, hücre insanı da bu konuyu işlemiş. Yani toplumumuzdaki insanların kendi kendilerinin e, esiri olması, çevresinde dönüp dönen, olup biten birçok olaya seyirci kalması, görmezden gelmesi, yokmuş gibi sayması. Ama yaşanıyor onlar, var. E, bugün e, Türkiye'nin karşılaştırdığı, karşılaştığı birçok sorunda, sorunun altında da bu yatıyor. Her şeyi görmezden gelmişiz. Kendi kendimizin gözlerini bağlamışız. Hiç sorgulama gereği duymamışız. Ürkmüşüz, kendi kendimizi sindirmişiz.
bin dokuz yüz seksen bir yılında Hans Fallada'nın Küçük Adam Ne Oldu Sana romanını sahneye uyarlar ve Ankara Sanat Tiyatrosu'nda sahneye koyar. Bu oyunla Ankara Sanat Kurumu Reji Ödülünü alır.
Bu oyunu e, Türkiye için romanından uyarladım. Çünkü romanı aynen e, aranje edilmiş şekli veya sahne diyaloglaştırılmış şekli olan Almanya'daki uyarlama Türkiye için uygun değildi. Halbuki tema çok sıcaktı. Onun için romandan esinlenme veya romandan uyarlama şeklinde Türkiye için ayrı bir uyarlama yaptık. Ee, Ankara Sanat Tiyatrosu'nda orada sonuç alıcı oldu yani. Çok da iyi bir uygulama oldu.
Ankara Sanat Tiyatrosu'nun fedakarlığı da vardır o ürünü taşımak için. Çünkü büyük prodüksiyonda açıkçası. Aynen on iki Mart'ta şeyi Hitler rejiminin korku ve sefaletini üstlendiği gibi, onu sahneleme üstlendiği gibi on iki Eylül'de de Küçük Adam Ne Oldu Sana'nın prodüksiyonu üstlenmesi aslında önemli fedakarlıktır.
Küçük Adam Ne Oldu Sana oyununda asistanlık yaptım. Canlı müziğimizden, işte koral sahnelerimizden, yirmi beş kişilik işte koro ekibimize kadar her türlü şey, projeksiyon kullanımı, ışıklar keza öyle, her şey gerçekten dört dörtlüktü.
bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Yılmaz Onay, tiyatro ve edebiyat alanında pek çok eseri Türkçe'ye kazandırır. İşçi Tiyatroları Agitprop bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Pospelov'un Edebiyat Bilimini, Kesting'in Epik Tiyatrosunu, Ibsen'in Bir Halk Düşmanı'nı çevirir. Brecht'in Arbeitsjournal'ından bir derlemeyi ise Brecht'le Yaşamak adıyla yayınlar.
Yayın evimizde tercümeleriyle ve oyun kitaplarıyla oldu. Ee, Yılmaz çok verimli bir arkadaş, çok disiplinli bir çevirmen. Ee, verdiği <laughs> tarihte muhakkak çeviriyi tamamlamış oluyor ve ayrıca onun çevirileri <clears throat> e, aslına çok yakındır. E, kontrol etmeye yani <clears throat> hiç gerek olmadan gönül rahatlığıyla onun çevirilerini basabiliyoruz. Bugüne kadar <clears throat> iki tane büyük oyunlara ait iki tane kitabını çıkardık. Sekiz tane oyun var içinde. Bir tane çocuk oyunu var. <clears throat> Şarkılarımız Ölmesin. Ayrıca Brecht Külliyatından e, şu anda önümüzde dört beş tane kitap var. Bu beş kitapta çevirileri var. Çevirilerine devam ediyor. Birinci cilt çıkacak bir ay sonra Brecht'in. Bütün oradaki oyunların hepsini Yılmaz Onay çevirdi ve devam ediyor.
Brecht'le ilgili en çok sayıda eser vermiş, Brecht'in yabancılaştırma kavramını en iyi kavrayıp uygulamış sanatçılardan biridir Yılmaz Onay.
Brecht'i Brecht yapan da epik tiyatroyu, epik tiyatroyu savunmasının gerekçesi de ve epik tiyatroyu yetersiz bulup tiyatroda diyalektiğe önem verir olmaya geçmesinin hepsinin gerekçesi gerçekçilik mücadelesidir. Ve sosyalist alanda o dönemde gerçekçilik tartışması ve mücadelesi çok önemli bir yer tutuyor. Şimdi gerçekçilik deyince de tabii ki sosyalist gerçekçilik söz konusu. Ama neden tabii ki? Sosyalist gerçekçiliğin var olduğu, bilindiği, uygulandığı bir ortamda gerçekçilik deyip de sosyalist gerçekçiliği ihmal etmek olacak iş değil. Gerçekçilik olarak olacak iş değil. Çünkü gerçekçi, gerçekten gerçekçi olan zaten gerçekçi olduğu için, yani bugün içindeki geleceği görmesi gerektiğinin farkında olduğu için sosyalist gerçekçi oluyor. Yoksa gerçekçiliği bırak sosyalist ol yeter değil. Kesinlikle değil bu. Bunun tartışması da çok olmuş. Şimdi bugün bakıyorum ben amatör çalışmalar yapan arkadaşlar daha başlıyorlar hemen Brecht.
Ya buna sıra çok var. Yani bunu anlamıyorum. Bunu ben nasıl anlatacağım diye de şaşırıyorum çoğu zaman. Çünkü tiyatronun alfabesini bilmeden, tiyatronun, hatta naturalist tiyatronun, bildiğimiz doğalcı tiyatroyu öğrenmeden, onun gereklerini yerine getirmeden, neyse adına dramatik diyelim, ne dersek diyelim, naturalist aslında o. Onun gereklerini, asgarisi bilinmeden epik tiyatroya geçmenin anlamı yok. Bu ancak şu oluyor, Brecht'in de hep karşı çıkmaya çalıştığı, yanlış anlamaları önlemeye çalıştığı tarafı. Brecht'in epik tiyatro acemiliğin bahanesi değildir. Kesinlikle değil. Tersine tiyatroda asgari ustalık kazanılacak, onun üzerine yabancılaştırma uygulanacak. Epik demiyorum, bakın özellikle epik demiyorum, yabancılaştırma diyorum çünkü epik tiyatro zaten bugün epik olmayan tiyatro yok neredeyse. Yani bugün artık bir tiyatro bildiğimiz naturalizmi, bildiğimiz dramatik tiyatroyu o kurgusuyla uygulamıyor. Tiyatroda hiç uygulanmıyor, canlı tiyatroda. Televizyon filmlerinde falan onun ucuz metotları uygulanıyor, o kadar.
bin dokuz yüz seksen beş yılında Arafta Kalanları yazıp Amsterdam'da sahneye koyar. Ardından yazdığı Karagöz'ün Muamması adlı oyun yine Hollanda'da Amsterdam Tiyatrosu'nda sahnelenir. Her iki oyun da Hollandaca'ya çevrilir. Şarkılarımız Ölmesin adlı çocuk oyunu Almanca'ya çevrilerek Berlin'de sahneye konur. Ardından Sanatçının Ölümü adlı eseri gelir. TOBAV oyun yarışmasında üçüncülük ödülü verilen oyunu Ankara TOBAV'da, Lefkoşa'da ve Paris'te sahnelenir. bin dokuz yüz doksan iki yılında Sanatçının Ölümü, Karagöz'ün Muamması, Arafta Kalanlar oyunları Toplu Oyunlar bir olarak basılır. bin dokuz yüz doksan üç yılında Berlin'de Diyalog Topluluğu'yla birlikte Dario Fo'nun Borcumuz Yok oyununu, Ankara Devlet Tiyatroları Vakfı'nda da Nihat Asyalı'nın Nazım Hikmet üstüne yazdığı Yanar Elleri adlı oyunu sergiler. bin dokuz yüz doksan dörtte de Karadul Efsanesi, Hücre İnsanı, Prometia, Kara Kedi Geçti, Tren Gidiyor oyunları Toplu Oyunlar iki olarak Mitos yayınlarından çıkar. bin dokuz yüz doksan yedide Yazılar Filmatik romanı yayınlanır ve bu roman daha sonra Altuğ Savaşal tarafından filmleştirilir.
Yazılar Filmatik e, Avrupa'daki ikinci nesil, yani Avrupa'da doğmuş ikinci nesil bir çocuğun İki arada bir derede kalmışlığını işleyen Türk mü? Değil. Hollandalı mı? E o da değil. E baba Türk. Anne zaten e, şeyde yaşıyor, Türkiye'de yaşıyor. Annenin bir sevgilisi var, o Türkiye'de. E, baba iki, da, iki arada bir derede nasıl bir eğitim vereceğini bilmiyor. Çok enteresan bir hikaye.
iki bin iki yılında Brecht'in Küçük Burjuva Düğünü'nü Ankara Sanat Tiyatrosu'nda sahneye koyar. Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin Nazım'ı Anma etkinlikleri kapsamında iki bin beş yılında Tartüf'ü, iki bin yedi yılında Yalancı Tanık oyunlarını okuma tiyatrosu olarak sahneler.
Baylar, bayanlar. Altın Kız Böceği Gece Kulübü'nün bir numaralı yıldızı, büyük hokkabaz, bin bir suratlı adam Harry Plummer alkışlarla karşınızda. Harry Plummer size şimdi en kral numarasını, birinci sayfa insanları gösterisini sunacak.
Üzerinde Amerikan gazetelerinin birinci sayfaları iliştirilmiş.
Ondan sonra kararlı bir şekilde tekrar telefonu açıyor ve şu cümlesini söylüyor.
Telefonu almış. Allah kahretsin. Sandığım kadar da kolay değilmiş. Bu konuşuyor mu burada telefona?
Evet, evet.
Ben... Bu telefona. Ee, ben Amerika Birleşik Devletleri Komünist Partisi üyesi aktör Harry Plummer.
Burada ışık sönüyor bu lafla beraber.
Ha.
Üçüncü sahne. Savcı Downs'un odası. Savcı meczup gibi kendi kendine konuşuyor.
Tamam mı? Hep tariflerle kişiyi tarif ediyor zaten sonucu. Tarif edilen
Yılmaz Onay ile birlikte başladığım süreç benim tiyatro yaşamımdaki, otuz beş yıllık meslek yaşamımdaki en önemli adımlardan bir tanesidir ve ben halen bugün, benim kuşağımın yarısı da aşağı yukarı, buna birçok dostum dahildir, Yılmaz Onay'ı hocamız olarak kabul ederiz. Çünkü e, bizim geleneksel Türk tiyatrosuyla olan ilişkimizi evrensel anlamdaki tiyatroyla bir, bir köprüyle kuran, bu ilişkiyi geliştiren, bizi dünya tiyatrosuyla ve dünya e, tiyatrosundaki akımlarla yüzleştiren, tanıştıran Yılmaz Onay'dır.
Yılmaz Onay, mühendisliği, tiyatroyu, yazarlığı ve çevirmenliği sığdırdığı hayatı boyunca sanatçı olarak topluma karşı sorumlu olduğunu, sanatın asıl görevinin toplumu dönüştürmek olduğunu unutmaz. Gerek yazdığı, yönettiği oyunlar, gerek teorik ve edebi yazı ve çevirileri bu anlayış etrafında şekillenecektir.